Bugün bütün enerjimi topladım. Cesur'u gezdirmeye niyet ettim. Oh, gerçekten şu ilk çıkarken ki video çekemiyorum her zamanki gibi. Birazcık yol aldık, ondan sonra çekmeye başlayacağım şimdi, yani çekiyorum. Ha oğlum. Beni zaten istese beni böyle şey gibi çektirir yani. Beni kaç kere düşürmüştür Cesur. Yani bir köpek falan görmeden Allah'ım şöyle birazcık dolaşmak istiyorum sadece gerçekten. Yavaş oğlum, yavaş. Yavaş, yavaş oğlum, yavaş. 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 Tagon'la da buraya gelmiştik. Cesur'la bu yolda hiç gelmedik. Hep üst yoldan dolanıyorduk. Orada yaramaz var. Oğlum. Tamam, beni çektirme. Ben seni gezdireceğim oğlum. Çektirme beni. Çektirme aslanım oğlum. Cesur. Cesur dedim. Hayır. Gel. Cesur. Cesur dedim. Bak bir daha seni çıkarmam ha dışarı. Bu taraftan geçeceğiz. Gel. Gel bu taraftan gidelim. Gel. Gel oğlum bu taraftan gidelim. Gel aslanım. Gel söz dinle. Aferin sana oğluma. Hadi gel buradan gidelim oğlum. Gel. Hadi gel. Eve döneceğiz zannediyor. O yüzden bana diretiyor yani. Tamam oğlum, tamam. Gerçekten. Cesur 1 yaşındayken dil ameliyatı olmuştu. O zaman 75 kiloydu. 1 yaşındayken, şimdi 5 yaşında. Yani yine 75 falandır ama tam bir kas yığını ya, tam. Çıkalım oradan. <gasps> Kurban olurum seni yaradana. Oğlum yukarıya çıkarsak düşünüyorum neler başımıza gelebilir. Arabanın arkasından atlarsın. Ne yapalım oğlum? Bir araba geçerse arabayı kovalar. Aslında ben bununla dağın dibine kadar gitmek istiyorum ama. Ha oğlum ha. Kim var orada? Kim var oğlum? Cesur. Tamam orada biraz dur. Dur aslan oğlum orada. Cesur.
Allah'ım nereye gidiyor ya Rabbim. Tamam oğlum. Şimdi deminden beri yağmur yağıyordu. Yağmur durdu. Ha. Bekle bekle bekle. Bekle. Bekle oğlum bekle. Yavaş oğlum. Ne yapalım? Ha? Ne var oğlum orada? Cesur ben biraz oturmak istiyorum. Biraz dinleneyim oğlum. Biraz dinleneyim. Bana bir izin ver tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Oy seni yerim ben. Oy. Ne var oğlum? Ne var oğlum? Ha ne var oğlum? Ha? Ha oğlum. Tamam oğlum. Tamam yukarı çıkacağız tamam. Birazcık bekle, birazcık bekle çıkacağız oğlum. Tamam yukarı. Tamam aslanım. Her araba geldiğinde arabaya o kadar böyle atar yapıyor ki. O kadar atar yapıyor ve ben bir kenar bulmam lazım ya da oturup bunu belime dolamam lazım. Yani yoksa alır gider yani. Sonra bütün köpeklerle kavga eder. Böyle de bir belalı yani. Hadi tamam buradan biraz çıkalım hadi gel. Hadi gel çıkalım gel. Burası Allah'ım o kadar dik ki. Hadi oğlum sen beni çek. Çek oğlum ben yaşlandım artık hiç. Oy. Tamam yavaş yavaş. Yavaş yavaş çıkalım hadi. Aferin oğluma. Tamam oğlum tamam. Beni çektirme ne olursun Cesur ya. Lütfen beni üzme oğlum. Oğlum üzme beni. Artık hayvanın psikolojisi bozuldu. Hiç böyle yuvadan çıkmıyor, bir şey yapmıyor. Abim de gelmiyor gezdirmeye. İş başa düştü yani. Oy. Hadi. Tamam yavaş yavaş gidiyoruz. Ay nefes nefese kalıyorum ya. Tamam. Şimdi vurması kaçacak o salak şey. Hadi. Yavaş ol. Yani şuraya çıkarsam çok büyük risk alacağım ama. Hadi gel oğlum. Gel. Hadi oğlum hadi. Bazen şımarık. Yaramaz mı şımarık mı ne şuraya kadar geliyor. Tabii o zaman duracağım yani mecbur. Yavaş oğlum yavaş.
Yani bekliyorum böyle durumlarda. Köpek olduğu zaman. Bekliyorum, onun gitmesini bekliyorum. Tamam oğlum, gidiyoruz. Gidiyoruz oğlum, tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Ben de bakayım köpek falan var mı diye. Tamam gidiyoruz, tamam gidiyoruz. Cesur beni çektirme Cesur. Vallahi oğlum gücüm yetmiyor sana. Yavaş oğlum, yavaş. Yavaş oğlum, tamam. Yavaş oğlum. Şimdi Balkız oradan buradan geçtiğimizi anladı. O kadar zeki ki. O kadar zeki bir kız ki. Şimdi şu köpeğin havlamasıyla Balkız anladı yani buradan geçtiğimizi. Tamam oğlum, sakin ol. Sen böyle sakin gezersen ben oğlum seni her gün gezdiririm lan. Her gün gezdiririm oğlum. Tamam, beni çektirme annem. Aferin oğlum. Aferin sana. Yani var ya, tek elle hem cesur tutmak hem böyle video çekmek çok zor gerçekten. Tamam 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 tamam, yak. Şimdi Cesur'un enerjisi çok ya arkadaşlar. O yüzden dışarıda gördüğü köpeğe saldırır yani. Çocuk hayvan enerjisini atamıyor evde. Oh, yavaş oğlum. Tamam gideceğiz oğlum, gideceğiz. Aferin oğluma benim, sen laf dinlersin oğlum. Beni çok fena çekiyor. Oğlum sen laf dinlersin oğlum. Tamam oğlum, tamam. Oh. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Oh. Heh. Ne oldu? Karabaş. Kim gelmiş oğlum oradan? Köpek mi gelmiş? Şurada bakayım da köpek var mı yok mu? Aslan oğlum. Ha. Oğlum. Sana oğlum oğlum demekten bıktım. Oğlum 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 oğlum. Cesur dedim. Tamam oğlum, sakin ol. Tamam sakin. Hadi aslanım. Bak kız nasıl bağırıyor. Şurada da şu anda önümüz açık. O yüzden biraz daha gideceğim. Tamam tamam.
Tamam aslanım. Tamam aslanım. Tamam aslanım. Gerçekten arkadaşlar böyle bir köpek ya da bir şey bulduğunda <gasps> bileğimi çıkarır yani bu. Ama bırakacağım. Yani beni çok zorlarsa bırakacağım. Yani ben düşmek istemiyorum. Gezer zaten cesuru dolaştırdığın zaman yani 5 gün falan kendine gelemezsin yani kesinlikle. Ne var orada, ne var? Ne var oğlum? Havada var ya. Ha, ne var oğlum orada? Ne var Cesur? Tamam, tamam. Ne var oğlum? Gel biz buradan gidelim, gel. Gel. Gel dedim. Gel buradan gideceğiz. Hayır. Yukarıda köpek geziyor arkadaşlar. Yukarıda köpek geziyor. Gel oğlum, gel buradan gidelim. Gel aslan oğlum. Gel aslan oğlum, gel. Gel aslan oğlum. Gel aslan oğlum, gel. Gel. Oraya gitmek yok. Cesur, oraya gitmek yok Cesur. Hayır dedim. Hayır dedim, bak kızıyorum. Hayır. Gel, yukarıda köpek var. Biz bu taraftan gidelim, gel. Gel bu taraftan gidelim. Aferin aslan oğluma. Aferin aslan oğluma. Aferin benim aslan oğluma. Cesur dedim. Arkadaşlar görün işte yani, bakın. Bak Cesur. Şimdi ters ters çıkarmaya çalışıyor ama çıkaramaz çünkü ben onu bayağı bir sıkı sıktım boynunu. Gel aslan oğlum, gel. Gel, gel buradan gidelim, hadi gel. Gel buradan gidelim. Aferin oğluma benim. Sen beni hep öyle yaptıkça ne oluyor biliyor musun? Ayağımdaki platin oynuyor yerinden valla. O kadar sızlıyor ki oğlum. Tamam hadi gel. Gel gidelim. Gel aslanım. Çünkü az önce şuradaki hareket ondan dolayıymış. Oraya köpek gelmiş demek ki. Oraya bir koku bırakmış Cesur da. O yüzden şey yaptı. Bak yine onu zorlayacak, beni zorlayacak. Gel. Gel anne. Gel güzel oğlum. Gel. Gel güzel oğlum. Dur ben seni biraz şuraya bırakayım da. Ben bir dinlenmem lazım oğlum. Dur oğlum. Oh. Şu elimin haline bak. Allah. Oralarda köpekler işte. Şimdi biz nereden ineceğiz oğlum? Hı? Nereden ineceğiz oğlum? Oradan hala bak kız bağırıyor. Tamam tamam. Tamam gideceğiz. Tamam bekle. Bekle oğlum, bekle. Bekle oğlum.
Ya buradan hayatta inemem. Geldiğimiz yoldan inmem lazım. Tamam bekle oğlum, bekle oğlum. Orada bir şeyler oluyor da. O da dönmüş bakıyor ona. Aman hangi köpek var orada ya? Ne oldu oğlum? Kim oğlum o? Kim oğlum o? Şimdi caddeye çıkarsa görürüz. Tam da bizim döneceğimiz yerde ya. Oy. Oğlum sakalın senin beyazlamış. Bak bak buradaki sakalın beyazlamış aslan oğlum. Tamam oldu. Oy. Hala tüy döküyor. Şurası resmen simsiyah oldu, aynı babası gibi. Şuradaki yelesi falan aynı babası gibi duruyor. Aslan oğlum ya. Dur birazcık bekleyelim annem, tamam mı? Tamam güzel oğlum. Birazcık bekleyelim. Eğer şeyler sesler giderse gideriz oğlum. Oy. Oy benim tatlı oğluşum. Aa bu erkek. Oha bu erkek. Arkadaşlar bu erkek. Hayır oğlum hayır. Dur oğlum. Hayır hayır oğlum. Hayır dedim. Ha, arkadaşlar gitsin oğlum gitsin. Vallahi onu boğar atar. Tamam oğlum tamam at, dur sakin ol. Tamam oğlum sakin ol. Hadi git git oğlum hadi koş. Koş git. Hayır git. Cesur dedim sakin ol dedim. Hayır dedim. Hayır Cesur hayır dedim. Kapıyı sökeceksin. Hayır oğlum. Bak git hadi. Tamam hadi gidelim tamam. Aslan tamam gel bakayım. Sakin ol Allah'ım tövbe estağfurullah. Tamam oğlum tamam. Tamam annem tamam tamam. Tamam oğlum. Bizim oraya gelen dişi zannettim. Allah'ım ya iyi ki dedim, iyi ki de bırakmadım. Ben şimdi var ya beni nasıl sürüklemiştin, nasıl beni yere düşürmüştün sen var ya. Allah bizi korudu ya. Şimdi uzaktan bakın nasıl Balkız oradan buna sesleniyor. Tamam annem hadi gel gidelim hadi gel. Gel tamam gitti oğlum o köpek gitti. O, Cesur beni çektirme bak. Bak beni çektirme oğlum hadi eve gideceğiz. Gel gitti oğlum hadi gel. Hadi gitti. Hadi gel. Hadi oğlum hadi gel. Cesur gel dedim. Gel aslan oğlum. Aferin oğluma gel buradan gidelim. Cesur buradan gidelim. Hadi oğlum tamam. Tamam buradan gidelim tamam. Allah'ım. Sağ salim bir eve gideydim. Tamam gel gel buradan eve gidelim. Hadi gel. Gel oğlum. Tamam oğlum bırak bırak o kadar. Tamam anne. Tamam oğlum. Hadi gidelim. Allah'ım. Cesur.
Hadi oğlum hadi gel. Aferin oğlum hadi gel. Tamam tamam. Tamam. Aferin aslan oğlum.